Hop. Şimdi bu abimiz incirin üzerine çiğ sucuk koyuyor. Ondan sonra yiyor. Tadı ya çok güzel oluyormuş ya. Böyle bir şey yok. Tadı efsane oluyormuş ya. Böyle bir şey yokmuş. Deniyoruz. Yemek deyince direkt ben ben ben. Ne bana diyorlar çok para kazanıyorsun. Nerede lan? Tripodumuz yok daha. Ben de siyah incir var arkadaşlar. Şöyle içini de açayım. Çok güzel. Okey. Efsane. Şöyle çiğ sucuğu da üzerine koyuyorum. Şöyle görün ve yiyorum. Yemeden önce bir videoyu beğenin, bir beni takip edin, etmeyenler etsin. Bir bağlantıyı kopyalayıp yoruma yapıştırın. Elimden gelince cevap vermeye çalışıyorum. Beni biliyorsunuz. Şöyle deniyorum. Sucuk. Sadece içine sucuk koydum. Ne tadını alacaksın? Tadı çok güzel lan. Çok fazla yemeyin çünkü sucuk çiğ olduğu için biraz şey yapabilir midenizi. Ama bir kereliğine deneyin. Bence tadı çok iyi. İyi yani, güzel. Güzel güzel. Neyse, Instagram'a gelin, videoyu beğenin. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın ha. Bye.